Çağır kızımı çağır.
O nerede?
Kızımı çağır.
Bu nerede?
O ağaç.
Ağaç.
Hı hı.
Ağacı koyuyor. Asam, asam.
Heh, at.
O
Çağır kızımı çağır.
sebep, bu sebep.
Hadi.
Bu sebep, bu sebep.
Nerede?
Ben o da var, bu da.
Baraz nerede?
O gitti.
Bak Baraz orada yatıyor.
O yatıyor.
Evet.
Başarı.
Kızımı çağır.
Bizimki.
Zana.
Zana.
Polat.
Polat. Polat nerede? Polat'ı vardı. Polat.
Bak Paşa da orada. Bak araba gidiyor. O araba kimin?
Benim.
Kimindir?
Benim.
Senin mi? Bak deden de, bak deden de orada çalışıyor.
Araba gidiyor. Dede o çalışıyor.
Evet.
Mesela.
He? Ha, kızımı çağır. Nerede baraj?
Burada.
Nerede?
Orada.
Orada.
Baba gitti. Abi gitti.
Baraz.
Abi gitti.
Baraz'a yeni kemer aldım.
O değil mi?
Belden.
Seni bitti.
Çok yakışmış kendisine. Sıkıyor mu biraz nedir bilmiyorum da alışmamış kendisi.
Bana bak bak. O baba
Sana.
O değil mi? Acı bekletini. Güle güle güle. O değil mi?
Sen hangi şarkıyı söylüyorsun? Hele bir yine söyle. Sen araban burada. Araban burada.
Kadın gitti.
Oy dilemin söyle.
Babam abi de. Babam.